Öncelikle merhaba arkadaşlar, mesela Minecraft 2. bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 1. bölümde biraz hatalar olmuş arkadaşlar. Onu telafi edeceğim arkadaşlar. Aha arkadaşlar düştük. Neyse. Abi çok çok. Arkadaşlar kaldığımız gibi arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edebiliriz sanırım. Abi abi ben bulmak istemiyorum. Abi evimiz vardı arkadaşlar. O burada var ya. Abi hep böyle oluyor ya. Abi setimiz yok ki.
Ev nerede abi?
Ev yukarıda olması lazım, evet şurada. Arkadaşlar evimizi böyle göstermiş var. Ben size tanıtmıştım. Abi
Bir tane de evi vardı arkadaşlar.
Arkadaşlar size tanıttım arkadaşlar.
Bir tane de evi vardı.
O ev gitti arkadaşlar. Arkadaşlar biraz şey kesik kesik yerler arkadaşlar. Arkadaşlar eve gidelim biz. Arkadaşlar dediğim gibi geçen bölüm arkadaşlar Nether portalını göstermiştim arkadaşlar. İyi çıkmamış arkadaşlar. Göstereyim arkadaşlar. İçine gittik arkadaşlar. Bayağı bir eşyamızı kaybetmiştik. Ben devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde evimizin ikinci katını çıkacağım arkadaşlar. Ben kesin. Arkadaşlar ben hemen gidiyorum. Arkadaşlar döndüm. Arkadaşlar hemen şuradan bir kılıç. Bir buradan hangi farklı demir alalım. Kazma boş ver, zırh var, zırhlardan bir çalışma yapmamız alalım. Bu odunların altında falan var arkadaşlar. Göstermişim zaten. Arkadaşlar şundan çıkmayacağım arkadaşlar. Bir 29 alalım abi. Bir de 64 alalım çıkalım. Mesaj geldi. <clears throat> Arkadaşlar bakacağız bir şey var mı? Zümrütler, çöpler, yemekler arkadaşlar. Yemeklerden bir tane golden apple alalım. Biraz da yemek kaldı şurada.
Abi dolap da yapabiliriz. Dolap da yapalım.
Arkadaşlar bunu zırhların basmayı düşünüyorum açıkçası.
Abi dolap da yapalım.
Abi var mı sıkıntı?
Abi dolap da yapalım bu eve bir. Mutfak yapalım.
Mutfak yapacağız. İkinci arkadaşlar bu kat işe yaramıyor. Arkadaşlar biz bu katı yapmayız yani. Arkadaşlar envanter düzeni yapalım. Şuraya şeyimizi alalım. Buraya batımızı.
Bir de altı, bir de kendimize şey bulalım abi artık.
Arkadaşlar at da alırız bu ihtimal.
29. Bir de şey var arkadaşlar, yemeğimiz. 20 tane yemeğimiz var arkadaşlar, yiyelim onu, canımız bir dolsun. Böyle çıkacağım biz.
Bir tane
Ama arkadaşlar o şeylerde arkadaşlar gece oldu yeter. Gece olmuş. Arkadaşlar ben hemen o şeye gideceğim arkadaşlar.
o adamları öldür abi.
O adamı öldüreceğim arkadaşlar. Onların çünkü çok güzel zırh çıkıyor. Ha arkadaşlar aşağıda koş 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 koş.
Canını doldur.
Canım doğruyor. Öldürürüz. Sıkıntı olmaz ya herhalde. Aha bir şey öldüm. Aha böyle. Abi çabuk.
Çabuk.
Ya koş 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 koş.
Uçağım uç.
Abi sesim biraz kısık gelebilir arkadaşlar.
Ölmeyi oldu biraz.
Arkadaşlar sesim kısık geldi. Canımız da fullendi arkadaşlar. İyi oldu. Abi geliyor. Abi sarmaşık sarmaşık sarmaşık. İyi. Şurada bir gold yapılıyor. İyi. Lan. İyi. Arkadaşlar şunları toplayalım.
Abi şurada.
Arkadaşlar Diamond kılıcımızı kaybettik.
Abi şurada şeyim vardı.
Şimdi oldu. Evet güzel.
Bak.
Arkadaşlar zırhımızı iki tane of ya. Abi bu kötü. Aha arkadaşlar bir zırhımızı da aldık. İyi oldu. Arkadaşlar
Bir de şurada bir şey var. Geliyor.
güzel.
Geliyor geliyor.
Abi neydi? Bokçumuş ya.
Kılıcını al abi.
Şey onu bir öldürelim. Lan sen kim aldın bunu lan? Oğlum sen kim aldın bunu? Sen kim aldın bunu? Ha? Abi zırh. Abi basılı zırh. Abi.
Abi şurada.
Abi sen yürü git ya. Abi basılı zırh abi hemen giyek. Arkadaşlar işte zırhlarımı böyle tamamladım arkadaşlar. Böyle böyle arkadaşlar.
Abi başka zırhlar da vardı şurada. Abi şu.
Abi ya.
Abi ayakkabı.
Nerede?
Aldın mı?
Abi adamın ayakkabısı var mıydı?
Vardı. Şurada. Aldın galiba.
Yok kıyafet vardı.
Var var. Ayakkabısı var. Aldım.
Ayakkabısı da varmış arkadaşlar. Harika arkadaşlar. Basılı zırhları çekiyoruz arkadaşlar sıra sıra üstümüze. Güzel oluyor böyle. Güzel. Arkadaşlar gidelim hemen evimizin ikinci katına çıkalım diyeceğim de. Kaybettiğimiz eşyalar yok arkadaşlar sanırım. Bir şey alalım.
Galiba onun var. Abi galiba 64 kadın kaybolmuş.
Envanteri boşaltalım. Böyle.
Kemik. Abi kemik tozu. Kemik tozu yaparız.
Canımız
Abi onunla kemik tozu yaparız kemik.
Aynen.
Abi bir tane daha şey vardı adam.
Kemikleri. O gitti herhalde. Yukarıdan bakarız.
Arkadaşlar böyle öldürünce arkadaşlar kıyafetlerimiz giyiyor arkadaşlar. Bu da iyi. Arkadaşlar biz bence ne yapalım arkadaşlar biliyor musunuz? Şeyimizi bitirelim abi.
He, bahçe.
Bahçemizi bitirelim arkadaşlar. Çünkü bayağı evet, 6 dakika olmuş arkadaşlar. 6 dakika civarlarında olmuş. 6 dakika olmuş arkadaşlar. Şunu bakalım. Kaç küreğe getirseydim. Ama neyse arkadaşlar şuradan giderek şöyle yapacağım. Şunu kıralım.
Küreği
Arkadaşlar bu arada sesimiz kötü gelebilir. Ha, şunu şöyle kapatalım. Arkadaşlar bu arada şey biraz küçük yapmayı da düşündüm arkadaşlar. Çünkü
Bahçeyi.
evet.
Bahçe büyük oldu.
Ama aşağıda aslan var arkadaşlar. Hayır, çita var. Çita mı arkadaşlar? Onu ne bilmiyorum ismini.
Çıta çıta.
Açıkçası çita da olabilir.
Ha, kaplan kaplan.
Kaplan olabilir. Aşağı olabilir.
Aşağıda mı?
Arkadaşlar zırhlı bir adam görünce arkadaşlar ama uçuyorum gidiyorum arkadaşlar onun yanına. Abi şurada çitler kalmış ya. Yetişmiyor. 3, 3, 3.
Güzel.
Arkadaşlar vakit çok hızlı geçiyor gerçekten ya. Arkadaşlar bir 60 dakika oluncaya kadar
Abi bir arkana bakabilirsin abi.
arkadaşlar ya eve gitti, eve çıkmamız da gerekecek. Oh, of.
Abi arkana git abi, arkana bak. O kaplan kaplan.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Abi yemek ver.
Yemek veremem şu anda. Hemen arkadaşlar aşağı inelim. Yani ilk önce çıkıp gelelim.
Köpeğe ne yapacağız? Ay.
Arkadaşlar videomuzu bitireyim arkadaşlar. Sonra birazdan hemen geliyorum. Arkadaşlar döndüm. Evden kazmayı aldım arkadaşlar. Şu an
Kazma mı? Kürek.
Küreği aldım arkadaşlar, ne kazması. Küreği aldım arkadaşlar. Şuradan ileride hazır toplayacağız. Arkadaşlar ben arkadaşlar evimi yukarı yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü hem yukarı yapınca arkadaşlar creeper'lar evimi patlatmıyor arkadaşlar.
Yalnız Creeper'la ağacın üstüne çıkıyorlar.
Evet arkadaşlar o var arkadaşlar. Creeper'lar ağacın üstüne çıkabiliyorlar arkadaşlar. Bence biraz saçma olmuş. Nasıl çıkıyorlar arkadaşlar.
Orada doğuyorlar abi.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar size arkadaşlar bu arada bu bölümlerde ne yapacağım arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar.
Biz de yaparız.
Yaparız arkadaşlar.
Arkadaşlar mesela arkadaşlar çöl olsa game mode'a gireriz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şeye gittik arkadaşlar. Bak Game mode'a.
Game mode mu?
Mesela arkadaşlar Bak geldi arkadaşlar mesela.
Ne game mode'u?
Eşyalarımız hepsi kayboldu arkadaşlar. Game mode'a girip arkadaşlar ev eşyalarının aynısını alırım. Bu arada arkadaşlar çünkü önceki serimizde yaşanmıştı arkadaşlar. Bundan önce bir Minecraft serisi daha yapmıştım arkadaşlar. Orada yaşanmıştı. Ama şuraya nasıl kapat? Abi şunu üstünü kapatalım.
Yetmeyecek.
Yetmez. Arkadaşlar çünkü ben arkadaşlar evimi yapmıştım. Bak geldi arkadaşlar ve şey oldu arkadaşlar. Neredesin arkadaşlar? Nasıl diyeyim? Evim kayboldu arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir daha girdim Minecraft arkadaşlar. Bir baktım evim var. Çok saçma arkadaşlar.
Nerede abi?
Yataklarımız kaybolmuştu ya. Arkadaşlar bu biraz saçma oluyor arkadaşlar gerçekten.
Abi akşam oldu.
Ama şunu hemen gidip yatarız. Sıkıntı değil.
Abi şimdi o zırhlı adamlar geliyor. Gelecek galiba.
Gelsin, oklarız yukarıda. Arkadaşlar şuraya bir tane öbür bölümde arkadaşlar şey yapabiliriz.
Tarla. Ay tarla demişim. Ne?
Ne?
Abi şu an
Arkadaşlar ben tohum ekeceğim arkadaşlar bu bölüm. Az da olsa arkadaşlar bir tohum ekelim ya. Tohum candır.
Abi ha orayı kapat. Tohum canlıdır.
Tohum candır, tohum baldır arkadaşlar. Arkadaşlar az da olsa bir tohumumuz ekelim.
Ama bu bölüm ekelim. Bir de sabah ekelim.
Devam edelim.
Bir tane arkadaşım var abimin.
Şöyle arasını
O game modda seri çekmiş. 0 abonesi var.
Yok 0 değil, 6 abonesi var arkadaşlar. Bizim de 1 abonemiz var arkadaşlar. Kaç video attım arkadaşlar ama bir hala bir abonemiz var. Neyse. Abi biz suyu nereden bulacağız şimdi ya? Su şurada vardır arkadaşlar sanırım hatırlıyorsam. Abi öldüm. Ölmedim Allah'tan. İyi ki ölmedim.
Şurada varmış.
Doldurayım. Uf, creeper patladı. Abi yarım can. Abi yarım can. Dol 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 dol. Abi keşke uyusaydık ya. Suyu dolduralım gidelim.
Tarla.
Of abi. Abi çok kötü oldu. Abi abi abi. Arkası evimiz gökdelen gibi duruyor.
Şu abi zombiler gelecek. Şurada bir tane zombi var.
Ne zırhlı mı?
Bilmiyorum, bakmadım. Mavi adam diyor.
Abi şaka.
Zırhlı olsa hemen ona mı koşar?
Zırhlı mı değil abi, burasına değmez. Buraya değil lan. Lan yürü git.
Arkadaşlar.
Abi.
Zombiyi sevmiyoruz.
Arkadaşlar ben bitiremezsem arkadaşlar bu bölümü. Abi! Abi ya. Abi nereye düştük? Arkadaşlar şu illa bana şunu yaptıracaklar ya. Nerede? Şurada arkadaşlar.
Sonra kırarız.
Arkadaşlar ben çıkmaktan zorlanıyorum arkadaşlar. O yüzden ray bulacağım. Ray alacağım. Ah! Beni delirtiyorlar ya. Abi açıkça çıkaracaksınız beni ya. Arkadaşlar deliriyorum bu arkadaşlar. Aha. Şuradan çok iyi. Yeni rap patatesler.
Pişiririz. Ya da ekeriz. Ha?
Arkadaşlar 13 dakika oldu arkadaşlar. Bayağı da fazla oldu ya.
Bir ev.
Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Ben videoyu bir durduracağım arkadaşlar. Buraları arkadaşlar şuraya bir tane şey yapacağım arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Su kaynağı.
Su kaynağı. 2 lira da arkadaşlar sanırım.
Sabah yapalım abi onda.
Arkadaşlar ben de bir arkadaşlar bir durdurayım. Ben arkadaşlar yapayım. Şu tarlayı da yapayım arkadaşlar. Çok az tabi. Yapayım geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar işte yaptım arkadaşlar. Video uzun kesmek istedim. Şuraya da arkadaşlar şöyle. Bakın arkadaşlar tohumları arkadaşlar eve koydum. Şuraya kaynağımızı da yapmış sayılmayız.
Abi şuradaydı, şuradaydı.
Bir dakika arkadaşlar.
Orada bir tane patates var abi. Onu dikebiliriz.
Arkadaşlar şunu hemen ileri gidelim abi. Şöyle dikelim. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Diğer Minecraft bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye.